Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün güllaç yapacağım inşallah Allah nasip ederse. Daha önceleri çok yaptık ama bir çekmek nasip olmadı ama bu defa çekeceğim artık, kararlıyım. Burada on yaprak güllacım var. beş beş döşeyeceğim. Şimdi öncelikle cevizini çektim. Cevizimizi robottan çektik, hazır. Burada tenceremin içine şimdi bir buçuk litre yakın sütümü alacağım. Şöyle sütümüzü alıyoruz. Bu bir litre. Bir de yarım litremi alıyorum. Şimdi bunu içine şekerimi alacağım. Şöyle bir bardak, bir tane daha dökeceğim. İki bardak şekerimi ilave ettim. Şimdi bunu karıştırarak ocağa alacağız. Şimdi ocağa koyduğum şekerimi şöyle karıştırarak erimesini sağlayacağım. Şekerimiz eridiği zaman böyle kaynamayacak. Hafif böyle kaynamsı noktasına geldiğinde, yani elimiz birazcık ılındığında yeterli bence. Çok böyle şey olmasın, yoğurt maya kıvamı gibi. Böyle cici parmağımızı, serçe parmağımızı değirdiğimizde süte biraz tutabiliyorsak tamam demektir. Şimdi böyle karıştırarak kaynamasını, daha doğrusu ılımasını sağlayacağız. Hem de içine koyduğumuz şekerimiz erisin. Şöyle artık bakıyoruz. Bakın hafif dumanlar çıkmaya başladı. Şekerimiz eridi. Ve şimdi bunu ocaktan alıyorum. Evet, şimdi sütüm burada artık. Şöyle bakın, elimi değirebiliyorum. Çok tutmuyorum ama hemen böyle bir tepsiye yapacağım ben. Ama oldu ya dikdörtgen borcamlara falan yapacaksanız güllaçlarımızı kırarak yapabilirsiniz. Hafiften şöyle gezdirerek sütü yavaş yavaş yumuşadık sıra şöyle tepsiye yerleştireceğiz. Evet. Hafiften hafiften şöyle elimizde de yardım ederek bu koyduğumuz sütü emdik sıra, yumuşadık sıra şöyle hepsine böyle aynı işlemi uygulayacağız. Tüm güllaçlarımızı bu işi yaparak işlemi şöyle Evet. Şimdi diğer güllaçlarımıza da aynı şekilde devam ediyoruz. Burada on tane var. beş beş yapacağım. Şu an iki, şu üçüncü. Üçüncü yapalım şöyle. Evet. Böyle sütü döktük sıra, yumuşadık sıra. Biraz da tabii biz destekleyerek tepsimize bunun yerleşmesini sağlayacağız. Şöyle. Şimdi öbürünü de yapalım. üç, dört oldu. Dördüncüyü de yapayım. Şöyle. Yumuşadık sıra. Şimdi beşinciyi de yapayım. Yine aynı şekilde şöyle yanlardan dökerek. Evet, şimdi yarıladım güllacımı ve bolca ceviz olur, fındık olur, ne yapmak istiyorsanız onu her yerine gelecek şekilde, çok da böyle ufak çekmedim, biraz ağza gelsin diye şöyle bolca cevizimizi yapacağım her yere. Evet. Şimdi evet, şimdi diğer güllaçlarımı da beş tane kaldı. Üstüne yapacağım. beş alt, beş üst. Güllaç sayınıza göre mesela on ikili lilek var. Onlar aslında ben ondan istedim, daha kalın tok durması için, ama bunu almışlar artık. Biz de olanla yetineceğiz. Şöyle mesela on ikili ise altı altı döşersiniz. Benim on olduğu için Evet. Şimdi diğer güllacımı yapacağım. Tabii böyle dediğim gibi elimle de destek oluyorum. Şimdi burada iki tane gelmiş. Bunu da yapalım. Bütün yufkalarımı aynı güllaçlarımı bu işlemi uygulayarak bitiriyorum. Evet, şimdi artık son güllacımı döşüyorum. beş altı oldu. beş de üstü oldu. Bunu da şöyle gene aynı şekilde sütümü yedire yedire tepsime yerleşmesini sağlayacağım. Şöyle. Ve şimdi kalan sütümü de şöyle artık gezdirelim, dökelim her yerlerine. Tamamen bu sütü emsin artık. Şimdi bunu ben üzerine bir tepsi kapatıp ya da boyunda varsa, yoksa da böyle streç yaparak dolaba kaldıracağım. Çünkü e, dolabın kokusu geçmesin diye. Gül suyu dökmedim. Çünkü doğal, hakiki gül suyu olması lazım. Son anda mesela o kalan süte bir tatlı kaşığı yedip gezdirebilirsiniz. Gül susuz olmaz biliyorsunuz güllacımız. Ama bende olmadığı için sade böyle yaptım. Olanlar bir tatlı kaşığı kadar gül suyu, bir çay kaşığı kadar yapıp son kalan o süte şöyle gezdiriversin. Emdik sıra o aroması geçer. Şimdi e, bunu yaklaşık iki saat kadar dolapta bekleteceğiz, dinleteceğiz. İyice o sütünü emsin, hepsi yumuşasın, lezzetleri, ceviz hepsi birbirine geçsin. Sonra servis edeceğiz. Evet, güllaçımız yaklaşık bir iki buçuk üç saat kadar bekledi. İyice o sütlerini emdi artık. Şöyle dolap kokusu geçmesin diye streç yaptım. Ve şimdi süsleyip göstereceğim. Servis anında güzelce şöyle dilimliyoruz. Orta şekilde, çok büyük olmayacak şekilde, çok da küçük olmayacak şekilde dilimler yapacağız. Ve buraya hazırladığım çileklerim var. Çok güzel bir şekilde yıkadım, dilimledim. Yani istiyorsanız, mevsim olmadığı için artık nar yok. Bunun gerçek şeyi aslında nar. Ama bizde nar olmadığı için böyle çilekle mevsim artık, şimdi çilek mevsimi. E, şekerleme kirazlar var dondurulmuş. Onlardan yapılabilir. Süsleyebilirsiniz. Şöyle Böyle dilimler haline yaptığım çileklerimizi şöyle koyalım. Vişne de yapılabilir. Vişne tanesi. Artık tercih sizin. Şöyle. Evet, şimdi yanına da evde bulundurduğumuz çam fıstığı olabilir. Varsa, yoksa yine ceviz, fındık, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Şöyle her birinin yanına gelecek şekilde biraz bolca yapacağız. Şöyle getirmeye çalışıyorum artık. Şuraya da yapayım. Ve artık tatlımız hazır. Şöyle. Evet, tatlımız şöyle oldu. Göstereyim. Gayet güzel oldu. Allah-u Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.